Değerli yolcularımız, dünyada en çok ülkeye uçan havayolu olarak bugün ilk yurt dışı uçuş noktamız olan Atina uçuşlarımızın yetmiş beşinci yılını kutluyoruz. Aradan geçen zamanda havacılıkta çok şey değişse de Türk Hava Yolları ailesinin sizinle gökyüzünde buluşmaktan duyduğu heyecan ve mutluluk hep ilk günkü gibi kaldı. Birlikte nice yıllar dünyayı keşfetmeye devam edelim. Dear passengers, as the airline that flies to more countries than any other, we are celebrating seventy-fifth anniversary of our Athens flights, our first international destination. Although many changes occurred in aviation since that first international flight, excitement and happiness of meeting with our passengers in skies remained the same for Turkish Airlines. We hope to discover the world for many more years with you.